Evet, on sekizinci sorudayız. Optik sorusu. Soruyu okumuşsunuzdur değil mi? Şimdi okumadıysanız durdurun, okuyun. Biz hemen ne yapacağız? Çözüme geçeceğiz. Şimdi sorunun bize verdiği ifadeyi şöyle çizelim. Bir ince kenarlı merceğim var. Efendim, önce renk değiştirelim mi? Bir tane cisim koyuyorum. Bu H yüksekliğinde, H yüksekliğinde X mesafesine, daha sonra merceğe iki x mesafesine de iki H yüksekliğinde bir cisim koyuyorum. Şimdi bu cisim, iki cismin uzun olanın görüntüsünün boyu kısa olanın görüntüsünün boyuna oranı iki bölü beşmiş. Yani H iki bölü H bir iki bölü beşmiş. Uzaktaki yakında, yakındaki uzakta o zaman değil mi? Boyların uzunlukları merceğe olan uzaklıklarıyla da nedir? Doğru orantılıdır. O yüzden H iki yakında, H bir uzakta ki böyle bir durumda görüntüler ters olması gerekir. Öyle mi? İşte burası x bir uzaklığı olsun, burası da x iki uzaklığı olsun. Tabii x bir e, bölü x iki de e, beş bölü iki olacaktır. Çünkü boylarıyla doğru orantılı e, olacak. Onu da bir kenara not edelim. Şimdi ne yapalım? Hadi gelin denklemlerimizi yazalım. Denklemlerimizi yazalım. Ee, ve bana diyor ki soruda ne diyor? Eğer cisimler merceğe olan mesafeleri ilk durumdaki mesafelerin yarısına indirilirse görüntüler arasındaki mesafe ne olur? Yani ben e, merceğe olan mesafeleri ilk durumdaki mesafelerin yarısına indireceğim. Tekrar ikinci durumu ifade edeceğim. Ama ne yapıyorduk? İlk durumu ifade etmeden ikinci durum tabii ki ifade edilmez. Önce ben ilk durumu bir konuşalım sizlerle arkadaşlar. Şimdi bir bölü f eşittir bir bölü x artı bir bölü x bir. O zaman buradan x bir eşittir. İşte pay, paydaları eşitledik, ters çevirdik falan filan. X çarpı f bölü x eksi f. Bu bitti. Ardından ikincisi için bir bölü f aynı mercek. bir bölü iki x uzaklıkta bir bölü D C artı bir bölü D G eşittir bir bölü f formülünden tabii ki değil mi? bir bölü x iki. Buradan da x iki eşittir iki x f bölü iki x eksi f şeklinde bakın x bir ile x ikiyi ifade etmiş oldum.
Ne yapmam lazım şimdi? H bir ile H ikiyi H cinsinden ifade etmem lazım. Şimdi ben x bir ile x ikiyi x cinsinden ifade ettim. H bir ile H ikiyi H cinsinden ifade edelim. Şimdi x bir bölü x eşittir H bir bölü H değil mi yani? Cisimlerin boyu merceğe olan uzaklıklarıyla doğru orantılı. Bundan dolayı H bir eşittir x bir bölü x çarpı h, ardından x iki bölü iki x h iki bölü iki h, buradan da h iki eşittir x iki bölü x çarpı h şeklinde e, ne oldu? Bakın h'ları ifade ettim. X'leri de x cinsinden ifade etmiş oldum. E, ne yapıyorsun hocam sonra? Sonra ben biliyorum ki adam bana vermiş h iki bölü h bir iki bölü beş demiş. H iki bölü h bir yani bu x iki bölü x bir olacaktır. Bu iki bölü beş demiş zaten adam bunu. E, buradan yola çıkarak e, ben x ikiyi ifade etmiştim değil mi? Yazalım. x ikiyi yazıyorum şu an. Böl x biri yaz. Eşitle. İşte bunlara şimdi sağlı sollu giriş. beş fx, fx'ler gitti. Oo. F'ler gitse. beş x eksi beş f şöyle iki x eksi f, oradan da f'i bu tarafa attık. Bu tarafa attık. X eşittir dört bölü üç f oldu. X'i bulduk. E doğal olarak iki x de bunun iki katı. Burada herhangi bir problem yok. Şimdi ne yapacağız? Birinci olayı bitirdik. İkinci olaya giriyoruz. Adam diyor ki ikinci durumda her birini yarısı kadar yaklaştırmışız. O zaman ne olacak? Hadi gelin beraber yapalım. Yine aynı mercek bir bölü f eşittir. Şimdi x'in ne olduğunu bulduk. X bölü iki yapacağız. Doğru mu? Yani e, ötekisi de şöyle yapalım. bir bölü dört bölü üçün yarısı iki bölü üç f'e yaklaştırdım. Yani buraya x bölü iki yaptım birinci durum için. Böylece birincinin, birincinin son durumunun nerede olduğunu bulacağım. Son durumu nerede olduğunu. O da üç bölü iki olacak. üç bölü iki diğer tarafa atarsak efendim ters çevirirsek birincinin son durumu eksi iki f olur. Eksi çıktı. Neden? Sanal.
Hemen diğerini yapıyorum. bir bölü f eşittir üç bölü dört f yazdım. Neden? iki x sekiz bölü üç f'ti. Yarısı gitti. dört bölü üç oldu. Ona da ters çevirdim. Tamam mı? Hızlı yazdık. bir bölü x iki üssü. Buradan da x iki üssü eşittir dört f çıktı. Gerçek. Neden artı? Şimdi gerçek sanal olması neden önemli hocam? Yani gerçek sağ tarafta, sanal sol taraftadır. Yani burası iki f ise bu taraf dört f ise bunların arasındaki mesafe nedir? altı f'tir. Evet, böylece ne oldu? on sekizinci soruyu çözdük. Cevap Edirne çıktı. Cevap Edirne çıktı. Bitti.